Hepinize merhaba tekrardan arkadaşlar. Bir an oğlum unuttum lan. Yanlışlıkla kaydı kapatmışım durdurmak yerine. Levi'yi yükledim. Şimdi hemen başlıyoruz. Arkadaşlar hemen size kısa özet Football Fever'ı da göstereyim. Neyse girdi. İçinde Messi, Irak ve şey takımları. Irak demişim. Şeyin takımı var. Neydi lan? Ütopya mıydı? Neydi oğlum onun adı? Neyse unuttum işte.
I won my last match.
Birkaç tane işte set var böyle. Arjantin seti. Ben Arjantin setini alacağım.
Awesome. I won my last Good luck, mate.
Messi'yi desteklemiyorum.
Awesome.
Şunu söyleyeyim.
Awesome.
Oğlum sohbet döndürdük lan resmen.
It is showtime.
Neyse. Arkadaşlar ben Messi için almıyorum. Ben Messi değilim.
Awesome.
Icardi için alıyorum. Biliyorsunuz ki Icardi de Arjantinli. O, yıllar sonra şundan alıyorum ben. Kabul ediyorum kardeşim. Ya da yok lan, vazgeçtim. Ben kabul etmeyeceğim. Ben klasik Midas deneme atlayacağım. Vay be, şu grafikleri de özlemişim. Peki ya dürbün açtığımda şeyin çıkmaması? Aa bu ne ya? Herkes zor zıplıyor. Oğlum ben oraya atlasam mı? Atlayacağım lan. Atladım gitti.
Head toward this point. Head toward this. Okay.
Ne diyor onu? Şu an İngilizce bilmeyenler sövüyordur.
Okay, I'm really sorry.
Çok üzgünüm adamım. Neden vermedin mi? Ah ah ah. Espriyi anlayanlar anladı. Hiç bana bakmayın. Bir tek o espriyi anlayanlar güldü yine. Anlamak da bir tık basit aslında. O kadar da zor değil. Oğlum bir dur ama. İyi, kaykayı aldık ya. O bana yeter. Bir dakika lan. Ha tamam.
Awesome.
Oğlum ya. Ya arkadaşlar Uzi gayet iyi silahtır. Büyük ihtimal adamın mermisi bitti ama. Aslında ben niye UMP aldım ki oğlum? Pompalı vardı. Evet ben gördüm hatta. Ben malım ya. Oğlum pompalı varken burada neden UMP alsın ki bir insan? Hadi çıkarken alsın tamam. Ya, ben de alırım. Arkadaşlar bu ne? Bu işe yarıyormuş. Evet, tamam. Hangi silah verdi lan?
Help.
M4. Ama şu an kullanmak bir tık mantıksız olur.
Watch out.
Oğlum ben pompalıyı mı bıraktım ya? Buradan al şunu. Ha böyle bir yerde pompalı bırakılmaz ama. Bekle kardeşciğim, geliyorum. Dur gelemiyorum. Burada çeşitli şeyler varmış.
Awesome. Thanks. Awesome.
Sana teşekkür etmedi.
Awesome.
Ağlama.
Awesome.
Açalım ya. Ama...
Awesome. Awesome.
Eyvallah.
Thanks. Awesome. Thanks.
Çantada yer yok diyor. Oh oğlum bura çok güzelmiş la. Fena kafa yapıyor.
Help.
Dur açalım yine ya.
Watch out.
İhtiyacı olan alsın birader. Kanka geliyorum, dayanın. İki dayan la.
Please recall me.
İki sen de mi öldün iki?
Got it. Okay.
İki ben ölüyorum iki. İki ben de ölüyorum iki. Ya işte bak bu benim favorimdi.
Let's go. Okay.
Nereye let's go buluyorsun? Kanka ben burada uzanırım. Herkes çıkınca ben de çıkarım. O sırada bir enerji basayım. Bu önemli bir şey arkadaşlar.
Please recall me.
Lan siz yeniden mi öldünüz ama? Üç çağırla şunları. Bunlar yavurla. Arkadaşlar oyun benim önceki telefonumda felaket kasıyordu.
Awesome. Awesome. Thanks.
Artık neredeyse hiç kasmıyor. Yani büyük bir etki yaptı bu. Bu ne? Ha dur şu önemli. Kupon önemli arkadaşlar. Kupon buldunuz mu alın. Oo. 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 Kupon veriyor veriyor. Belki de 200 toplarım.
Please recall me.
Kim bilir? Oo.
Got it.
Oo. Çok fazla kupon var lan. Oğlum burada katliam yapmışsın. Katliam yapılmış. Hayır olamaz.
Awesome.
Olamaz.
Thanks.
Ben bana göz yumamam. Ortada bence bura ne lan? Oğlum. Burası da neresi?
Awesome. Thanks.
Aa.
Please recall me. Let's go. Awesome. Awesome.
Atla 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 atla.
Please recall me. Okay. Got it.
Dur, bunda P90 falan. Lan buradan P90 çıkmıyor mu? Ya oğlum, PUBG'nin yapacağı yeni modların ben içine tüküreyim be. Eski modlarda buralardan P90 falan çıkıyordu. Şimdi neyse, en azından avantaj kuponu topladım bayağı. Birader biri geliyor. Harbi bir felaket geliyor.
Please recall me.
Ekranda kocaman paraşüt logosu çıktı la. Oğlum durun lan. Allah Allah. Durun, please me corona falan diyorlar. Ama burnum çok fena. Sesim kötü geliyor oğlum. Aman. Bas. Demek ki P90'ı bizimki aldı herhalde. Oğlum. Evet, hayırlı işler. 677 MS lan.
Help! Watch out! Please recall me. Got it.
Abi bas. Lan bas. Bas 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 bas. Ben topuk. Topuk abi topuk.
Please recall me.
Lan ne yapıyorum lan ben? Allah'ım malı ya. İşte Araplar abi. Maksimum kaç tane? 40. Anans.
Awesome.
Beleş kill abi.
Awesome.
Kim hayır der buna? Ya ne boş konuşuyorsun?
I'm recalling a teammate.
Abi 3 hatırını yapıyorum.
Thanks.
Arap değil, ondan yapıyorum bunu. Yani Afrika ülkesi tipinde bir şey var. Ha ben la.
Aa, bir tek ben. 3 oldu. Bas kanka, dal adama, dal adama. Hiç loot yapmadan dal adama. Evet, 40 kupon. Aslında toplarım oğlum. Burası kolaymış lan. Her seferinde ben buraya atlayayım. Eder sana 5'te veya 6'da 200. Evet. Doğru değil mi arkadaşlar? Oğlum yapacağınız yeri. Hadi Kızılkale'ye en az çok dayandık. Bu ne oğlum? Böyle map mi olur? Değil mi? İyi bari en azından MS düzeldi. Oğlum bir dakika, burada yeni biri ölmüş. He.
Awesome.
Aa, Aseleci yendim lan. Dur.
Excellent work.
Lan. Oğlum. P90 mermilerini bana bıraktın değil mi? Helal. Abi at şunu. Al pompalıyı. Ha? Ama pompalının da mermisi yok. Ha, buradayım. İyi lan iyi. İyi loot çıktı. 9 kişi kaldı, ben bu lootları ne yapacağım ama çok merak ediyorum. Oğlum lan bir tık üzüldüm lan. Belki de çocuğun hayallerini yaptık. Yok ettik. Belki de çocuk ilk defa burada şey yapıyordur. Oğlum şu çocuğun bizimkinin eski leşiydi herhalde. Burada bir yerde onun eski leşi olması lazım da oğlum bu bir nereye geldi? Hadi Allah'a emanet. Yanlış yere bastım. Lan. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 kaç. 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 Kaç.
Bastım bastım. Vallahi bastım. Lan robot. Sanki çok bir boka yarıyorsun. Şu alanı bir tutsan ne olacak? Yakalayacağım, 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 yakaladım. Aha adamları da gördüm.
Awesome. Awesome. Thanks.
Ya tamam dur bir. Burada adamı gördüm. Burada bir yerde bir adam var. Ya abi bunda nasıl P90 var ya? Abi bu adam hile gibi oynuyor. Kanka bunlar iki yerden taraflı geliyor bu. Bu arada 3'ün hatası neydi söyleyeyim mi arkadaşlar?
Awesome.
3'ün hatası çok şey yaptı. Heyecanlandı. Ama haklı da yani. Bir hatası daha var. Kaykay biner binmez şeyi açmadı. Arkadaşlar eğer ki oh sonunda lan hepsi Türk ama Güney Koreli'yi de Türk sayıyorum artık. Oğlum şey diyeceğim bu arada. Eğer ki benimle takım olarak bir maç falan yani maç atmak isterseniz her zaman atabilirsiniz. Sorun yok yani bu konuda. Bir dakika arkadaşlar, ben bir şeye bakacaktım da. Oha. Oğlum çok güzel lan.
I made the top 3 just now.
Yani az sonra kanal açıklamasına koyacağım. Hiç merak etmeyin bu konuyu.
Awesome. Let's fight together.
İstediğiniz zaman benimle maç yapabilirsiniz. Tabi aktif olmam lazım. Aktif değilsem de hiç şey yapmayın. Dert etmeyin arkadaşlar. Ama bu arada bu şey dengeli de grafikler bence daha iyi.
I won my last match, mates. Awesome. Good luck, mates.
Yani istediğiniz zaman maç atabiliriz arkadaşlar. Benim için sorun yok. Oğlum şu soldakinin bir karakteri de vardır yani. Yani ayıya tight giydirmek manası herhalde buradan geliyor. Abi herkes mi aynı yere gidiyor lan? Yok, 1 ile 2 orada kaldı. Sarı kırmızı orada kaldı. Mavi yeşil biz de gidiyoruz. Allah yoluyla gidiyoruz birader. Allah yolu.
Okey, geldik sayılır. Bu arada çok iyi atlama yaptım ha. Oha. Felaket iyi bir atlamaydı orada. Ya Red Dead zaten dengeli de kardeşim grafikler. Neyse o kendi kendine biter. Oo. Oğlum sesleri daha şimdi mi veriyorsun? Neyse hiç olmadı bir. Uzi falan aldık ya. O bana yeter. Ne oluyor? Ama aseleci oldum lan. Yo, dur aseleci mi? Bu arada hala bitmediler. Ben bunu yapacağım diye ölmeyeyim şimdi. Kalsın abi. Sonra yaparım ya. Bana çok hemen dürbün lazım. Bunda da yok, evet. Bana hemen dürbün lazım. Uzak için değil arkadaşlar. Uzi'nin şeyiyle ben kör oluyorum. Çok kötü bir dürbün. Uzi'nin kendine ait. Yani Thanos'la yarışır bir seviyede mi? Asla. Yok, bu aynı anda çok durumda her zaman geliyor zaten. Abi of ya. Oha. Ama artık korkmuyorum lan. Gelin oğlum, topunuz gelin lan. Abi. Oğlum beleş değil yani. Ananı. Nerede ateş ediyorlar?
Awesome.
Lan. Oğlum mermim bitti. Aa, hayır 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 hayır. Sırası değil şimdi. Olmuyormuş lan öyle. Ha? Ancak kaçarsın oğlum sen. Bekle oğlum bekle. Ya bu çocuğu. Bu çocuğu. Aa, aseleci oldum. Vallahi arkadaşlar ben sövmeyeyim de ne yapayım şimdi bu herife ya. Arkadaşlar kayıttayım hem. Oğlum ne oldu lan az önce? Ananın.
Bas şunu, bas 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 bas. 4 beni koru lan. Oğlum, ölüyordum. Fena ateş etti ha. Harbi bu arada az daha öldürüyordu herif. Beyler daldık. Ama hala bizden başka birkaç kişi var. Yukarıda olduğunu hiç zannetmiyorum. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bir şey yok. Oğlum bir ben oluyorum, ondan sonra takım arkadaşım oluyor. Oha. Ama yani hak ediyoruz oğlum biz de. Hak ediyoruz da. Ondan alıyoruz yani. Anladınız mı espriyi? Anladınız mı lan? Bu arada ben full Uzi oynayacağım. Hiç kimse bir şey diyemez, ben artık full Uzi oynayacağım. Oğlum Uzi çok iyi lan bu arada. Tepmiyor neredeyse. Hadi UMP de iyi de UMP'nin şeyi kötü. Evet, uzak mesafe için dürbün falan takılabiliyor da. Evet, bir tık tepiyor işte o da. Ey anam ey be, ey anam ey. Okey, bizden başka biri daha var. Bu yüzden çok temkinli olmam lazım.
Help!
Bana ne kardeşim, gitmeseydiniz.
Please recall me. Got it.
Abi ben şöyle yukarıya falan çıkacağım. Bir para mara lazım da. Arkadaşlar ben de direkt buradan çıkacağım. Burayı temizledik çünkü bir kişi kaldı. O da hiç ses vermiyor. Ben hemen en yakın marketi işaretliyorum. Tam karşımızda var.
Yok lan, market hemen şurada. Ha, buradaymış lan market. Ama sen niye beni takip ediyorsun lan? Sapık mıdır nedir o?
I got supplies.
Kanka ne yapıyorsun sen orada? Neyse var, etrafı kollayayım.
Awesome. Thanks.
Ya oğlum. Ah tamam. Aga. Suikast'a uğradık ama.
Awesome.
Tavaya lazım da. Kozmik izleyenler bilir. Tava götürür. Lan neredesin de bineyim? Sen şoförünü kim? İn aşağı. Ben süreceğim. Oğlum. Bayağı. Bas kanka bas. Ama şu açı daha iyi. Yakın fight'ta ben bunu kullanıyorum. Birinci açıyı. Ha, döndük dolaştık benim mekana geldik la. Ben buraya kendi mekanım diyorum. Çünkü sebebi ben hep buraya geliyorum arkadaşlar. Ama artık hep şey atlayacağım. Çünkü o şeyi alacağım. O adı neydi? Onu alacağımı da hatırlamıyorum. Neyse onu alacağım işte. Ben bugün boyunca kasacağım oğlum. Bakın şarjım kaç? Daha 40. Okey. Kasacağım arkadaşlar. Bu telefonun zaten ilk günü ve burada fena fişek çıkıyor, onu söyleyeyim. Bu da benden bir taktik olsun. Ben şu güne kadar bulduğum fişeklerin %90'ını burada bulmuşumdur. Vallahi bakın. Şaka yapmıyorum. Ama büyük ihtimal bizden önce birileri dedim. Hala da dolu.
I got supplies.
Bence bir tane daha çıkar arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Ben bir tane daha çıkar diyorum. Yani çünkü çok çıkıyor buralarda.
Ama o fişek fena iyi oldu ha. Tesadüfe bakın. Bak dedim. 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 Yemin ederim dedim. Oha! Oha! Oha oha. Basma lan kornaya. Anladık. Tamam geleceğiz. Bekle lan biraz. Lan bir dur. Vallahi şuna pompalıyla ateş et diyor içimden bir ses ama. Ha, bak şurada bir yerde de olması lazım. Ya geliyorum. Aha. Geldim al. Al. Peki ben şeydeyken buggy'deyken şeye atmam yok mu?
I got supplies.
Tamam. Oh. Oh. 3 kere ateş ettim. Ben dedim arkadaşlar. Yani çıkıyor dedim ben size. Harbiden de çıktı. O kule diktim lan buraya. O benim, o benim. Ama sen istediğini al kanka. Sorun yok. Bas. Arkadaşlar bu tür fişeklerden arıyorsanız o binayı size zorla öneririm. Ha gördüm seni. Tamam. Al, şu da bende. Ha son kili ben aldım. Loot'u kötüymüş la bunların.
Victory belongs to us.
Ben sana arkadaşlık ekleyeceğim lan. Güney Koreli piç. Ben sana arkadaş ekleyeceğim. Hadi bakayım. Kaç artımız var? Oo, iyi. Gümüşe geçti.
Oğlum sardı lan. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun diyeceğim. Çünkü editi çok zor olacak. Bu videodan bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Ve görüşmek üzere arkadaşlar.